Boğaziçi hakkında tıklarsak ha işte.
Şuradan mı?
Şey hocam, şey geç. Yani burada güzel var.
Evet. Kayıt tarihleri.
Sözel alandan girdim. Benim alanım sözeldi zaten. Batman ilimizde ikinci oldum. Türkiye geneli de 865. oldum. Ve Boğaziçi Edebiyat Fakültesi hayalimdi. Ben hep edebiyatla ilgilendim, alakadar oldum. Onun için mutluyum şu an. Bu sene mezun oldum. İlk senem. İlk senemde düzenli bir tempoyla çalıştım. Öncelikle okulumuza buradan teşekkür etmek istiyorum. Benimle ilgilenen bütün hocalarıma tek tek teşekkür ediyorum. Okulumuzda destek yetiştirme kursları vardı okulumuzun bünyesinde açılan. Etütler vardı. Akşama kadar okuldaydık. Düzenli bir şekilde hocalarımızın önderliğinde, rehberliğinde çalışıyorduk. Son bir yıl içerisinde zaten ders çalıştım. Ve çalışma programım tamamen kendi düzenime göreydi. Mesela zaten pandemi sürecinde olduğumuz için 2 ay okul oluyordu, sonra okul kapanıyordu. Ben de ona göre entegre olacak bir program hazırlamıştım. Okulda mesela okul saatlerine uygun, okul çıkışına uygun bir program hazırlamıştım. Evde de tamamen ev düzenime uygun bir program hazırlamıştım. O şekilde çalıştım. Pandeminin pek engel olduğunu söyleyemem. Hani belki bir noktada bir nebze de olsun iyi olmuştur. Çünkü ben okulda olmadığım süre eksik olduğum konulara daha çok yoğunlaşabildim. Eksiklerimi daha çok kapatabildim. Ders çalışma yöntemim klasikti zaten. Önce eksik olduğum konuları çalıştım konu anlatımıyla. Sonra soru çözdüm. Ama ben ekstra şunu da yapıyordum. Mesela çözdüğüm konuyu tekrar tekrar etmek yerine soru çözerek tekrar ediyordum. Bu sayede hem vakit kazanıyordum hem de soru çözme süremi hızlandırıyordum. Ayrıca branş denemelerine çok ağır veriyordum. Yani Türkçe için, edebiyat için, matematik, coğrafya ve bilimum dersleri için hep branş denemeleri çözerek hızlanmaya çalıştım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Devletimiz sosyal devlet anlayışına sahip olduğu için zaten kendi kurumlarında halkına ücretsiz eğitim veriyor. Ve ben de bunun bilincinde olarak okulumuzun imkanlarıyla çalıştım ve bana her türlü imkanı da sağladılar. Tıpkı diğer öğrencilere sağladığı gibi. İki tarafta hem öğretmen hem öğrenci birbirini sıkıştırıyordu. Zaten akşamları mesela Zoom üzerinden soru çözüm saatleri yapıyorduk gecenin belli saatlerine kadar. Onun dışında zaten burada gördüğünüz kütüphanemizde de etütlerimiz oluyordu. Hocalara soru gösteriyorduk, deneme yapıyorduk.
Destek yetiştirme kurslarımızda tekrar hocalarımızla irtibat halindeydik. Bu şekilde bir çalışma düzenimiz vardı. Evet, zor bir süreç. Kimse kolay demedi ki emek olmadan asla ekmek olmaz. Onun için sabretmek gerekiyor. Sabredeceğiz ve o süreçte nizamı, intizamı bozmadan çalışmaya devam edeceğiz. Asla pes etmeyin. Yani pes ederek asla hayallerinize ulaşamazsınız. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
Ben öncelikle öğrencimiz Yusuf Sezer'i canı gönülden tebrik ediyorum. Hakikaten ülkemizin seçkin üniversitelerinden biri olan Boğaziçi Üniversitesi Edebiyat Bölümünü, ki hedeflediği bölüm buydu zaten, ilgi alanı da oydu, kazandı. Tebrik ediyorum. Bizi gururlandırdı. Gerçekten mutlu olduk. Türkiye'de 865. Lig derecesiyle tebrik ediyoruz. Okulumuz tabii Yusuf Sezer'in ve diğer öğrencilerin başarısına katkı sunmak adına çok yoğun bir çalışma yürüttü. Akşam etütleri olmak üzere kütüphanemizi biz öğrencilerimizin hizmetine sunduk. Hafta sonu kursları, hafta içi öğretmenlerin özverili gayretleriyle biz öğrencilerimize yoğun bir tempoda çalışma ortamı hazırladık. Yusuf da bunlara birebir uydu, istifade etti. Diğer öğrencilerimiz de tabii aynı şekilde. İnşallah bütün öğrencilerimizden başarı bekliyoruz. Yusuf Sezer'i canı gönülden tekrar tebrik ediyoruz.